Evet, çok güzel bir gala ama öncelikle büyük geçmiş olsun demek istiyoruz.
Sağ olun.
Gerçekten de yaşadıklarınız hiç de kolay şeyler değildi. Öncelikle sağlık durumunuzdan başlayalım. Nasıl oldunuz, iyi misiniz?
Yani son 2 haftadır artık ayaklanmaya başladım. Ayak bileğimde kırıklar vardı, kıkırdak zedelenmesi vardı, kopukluk vardı. Ama yani ayaktayız çok şükür, şu anda yanınızdayız. Yanımızda olduğunuz için de çok teşekkür ediyoruz. Hissettik kalben. Yani 3-4 ay sonra da sakat bu olaydan sonra da hani ayaklanırız bir şekilde dedik ama içimizin acısı hiçbir zaman dinmeyecek. Çünkü çok sevdiğimiz arkadaşlarımızı, yoldaşlarımızı, emekçi arkadaşlarımızı kaybettik. Çok zor bir dönemdi ya.
Yani tabii ki de çok zorlu dönem. Bu dönemde de en çok morale, motivasyona ihtiyacınız var. Ben size de dönmek istiyorum.
Evet, evet.
Her zaman yanındaydınız biliyoruz ama siz neler hissediyorsunuz, neler söyleyeceksiniz?
Yani Ceyhun'un da söylediği gibi gerçekten çok zor zamanlardı. Elimden geldiğince Ceyhun'a da diğer arkadaşlarımıza da <laughs> destek olmaya çalıştım ama benim için de gerçekten çok büyük bir acıydı. Çünkü yakın arkadaşımı kaybettim ben de. Yani söylenecek çok da fazla bir şey yok. Aslında gerçekten sözün bittiği yer burası maalesef. Yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz halen da. Fiziksel olarak çok şükür çok yolunda gidiyor her şey. Psikolojik olarak da daha iyi hissettiğimiz günlerdeyiz diyelim. Bugün de hem destek olmaya hem biraz böyle keyfimizi yerine getirmeye geldik. İnşallah çok güzel bir film izleyeceğiz.
Evet, Bursa Bülbülü'ne dönmek istiyorum. Birazdan da başlayacak ön gösterimi. Neler söyleyeceksiniz, neler düşünüyorsunuz?
Ben 2006 yılında BKM Mutfağa girdiğimde atölye çalışmasında orada Ata abiyle tanışma imkanım oldu. Çok iyi bir abim ve Türkiye'nin en iyi komedyenlerinden bir tanesi. Biz 2006-2007 yılından birlikte beri tanışıyoruz. Nasip olmadı çalışmak. Çok isterim birlikte bir şeyler yapmak. Çok da seviyorum kendisini ve çok da güzel bir iş olacağını düşünüyorum. Şansı, yolu açık olsun. İnşallah çok kişi dijital platformda izler. Ben inanıyorum çünkü çok çok seviyorum kendisini.
Evet. Bir iki kelime alabilir miyiz?
Ben de çok güzel bir film izleyeceğimizden eminim. Çünkü bugüne kadar hep öyle oldu, Ata abinin oynadığı filmlerden izlediğimiz. O yüzden dediğim gibi keyfimiz biraz yerine gelsin diye geldik. O yüzden çok da eğleneceğimize eminim.
Hayat devam ediyor. Değil mi?
Aynen, hayat devam ediyor. İnşallah çok güzel izlenmeleri olsun.
Daha iyi olacak inşallah her şey. Evet.
Çok büyük geçmiş olsun tekrardan.
Çok
Çok teşekkürler,
Çok teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
İyi
Sağ olun.
sağ olun. İyi ki varsınız.
izlemeler size.
İyi akşamlar.